Merhabalar kıymetli dostlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ev yapımı donat yapacağız. Ben vakit kaybetmeden tarifimin yapımına geçiyorum. Öncelikle iki yüz milimlik su bardağıyla iki su bardağı süt, bir çay bardağı eritilmiş tereyağı, bir paket toz maya, bir çay bardağı şeker, iki yumurta. Öncelikle tüm malzemelerimizi şöyle bir karıştıralım. Daha sonra yavaş yavaş un ilavesi yapalım. Unun üzerine bir çay kaşığı tuz. Öncelikle spatula yardımıyla şöyle bir hamurumuzu karıştıralım. Spatulamızı sıyıralım ve elimizle yoğurmaya devam edelim. Hamurumuz ele yapışmayan yumuşak bir hamur olacak. Donat hamuru için tam sekiz su bardağı un kullandım. Bakın hamurumun kıvamı bu şekilde olacak. Tezgahın üzerine biraz un serpelim. Hazırlamış olduğumuz hamuru tezgahın üzerine alalım. Elimizle şöyle toparlayalım. Hamuru ikiye bölelim. Hamuru biraz elimizle açtıralım. Daha sonra bir oklava yardımıyla iyice hamurumuzu genişletelim. Yarım santim kalınlığında açtıktan sonra bir kase yardımıyla yuvarlaklar yapalım. Hazırlamış olduğumuz donut hamurlarını bir yağlı kağıt üzerine yerleştirelim.
Kıymetli dostlar, donutlarımızın şekil verme işlemini tamamladık. Hemen üzerlerine temiz bir bez örtelim ve bir yarım saat dinlenmeye bırakalım. Kıymetli dostlar, donutlarımızın tepsi mayası geldi. Tavaya da bolca yağ koydum. İyice ısıttım. Hemen ilk donutımı yağla buluşturuyorum. Kızaran tarafları hemen çeviriyorum. Çok fazla kızartmayın. Bu arada buraya kadar videomu izlediyseniz eğer kanalıma ücretsiz abone olabilir, beğeni ve yorum yapabilirsiniz. Yine yeni paylaşımlarımızdan haberdar olmak isterseniz videomuzun sağ alt köşesindeki bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayalım. Yağ iyice kızdıktan sonra ateşi orta ateşe alalım. Donutlarımız çok fazla kızarmasın. Bu kızarıklık yeterli. Kızaran donutlarımı hemen yağdan alıyorum ve kağıt havlu sermiş olduğum bir tepsiye diziyorum. Ev yapımı muhteşem bir lezzet, denemenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Gerçekten muhteşem oluyor. Hazır satılanlardan çok daha nefis. Sık sık kontrol edelim. Ve şu pişme kıvamına geldikten sonra alt üst yağın içinden alalım. Kıymetli dostlar, son donutlarım pişerken şöyle donut hamurunun pişmiş halinin dokusunu sizlere göstermek istiyorum. Bakın çok güzel pişmiş. İçi de hamur kalmamış. Kıymetli dostlar, donut hamurlarımızın kızartmasını tamamladık. Şimdi üzerinde kullanacağımız sosu hazırlayalım. Tencereme öncelikle yüz gram tereyağı koydum. Tereyağının erimesini bekleyeceğim. Tereyağı eridikten sonra üzerine yüz gram sütlü pul çikolata ilave edelim. Bir yemek kaşığı da bitter damla çikolata ilavesi yapacağım. Bir yemek kaşığı Nutella ilave ediyorum. Ve bir güzel tereyağının içerisinde koymuş olduğum malzemeleri eritiyorum. Dilerseniz sizler beyaz çikolata da kullanabilirsiniz. Tereyağına sadece beyaz çikolata ilavesi yapabilirsiniz. Bu sos gerçekten muhteşem bir sos. Denemenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Orijinal donut sosu. Tüm çikolatalarımız iyice eriyene kadar pişirme işlemine devam edelim. Bu arada karıştırmayı unutmayalım. Tüm çikolatalarımız eridi. Hemen ocağın altını kapatalım. Hazırlamış olduğumuz sosu bir süzgeçten geçirelim.
Kıymetli dostlar, sosumuz soğuduktan sonra üç yemek kaşığı dolusu Nutella ilave edelim. Şöyle bir güzel karıştıralım. Sosumuz iyice kıvam alsın. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. Bakın sosumuzun kıvamı. Biraz daha soğusa çok daha iyi olacak ama benim zamanım olmadığı için hemen süsleme işlemine geçeceğim. Toplamda dört yemek kaşığı dolusu Nutella kullanmış oldum. Hemen tüm donutlarımı sosa batırıyorum. Bu arada sosunuz artarsa endişe etmeyin. Kapaklı bir saklama kabına koyun. Daha sonra keklerinizde, pastalarınızda, yine donut'ta kullanabilirsiniz. Tüm donutlarımız bitene kadar bu şekilde soslama işlemine devam edelim. Süslemek için değişik aromalı hazır soslardan kullanacağım. Hemen şöyle istediğiniz gibi süsleme yapabilirsiniz. Bir kısmına beyaz çikolata sos kullanacağım. Kıymetli dostlar, tüm donutlarımız hazır. Bakın enfes görünüyorlar. Lezzeti de bir o kadar güzel. Denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir tarifin daha sonuna geldik. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle evinizden huzur, sofranızdan bereket eksik olmasın. Allah'a emanet olun.